Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar hemen Lissandra'yı kilitliyoruz. Instalock Lissandra. Kostüm Bahçe Partisi Lissandra arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kostüm. 1-2 oyun attım. Lissandra bayağı iyi arkadaşlar, güçlü. Tabi counterlanabilecek bir şampiyondan bahsediyoruz. Nasıl? Hero arkadaşlar QSS ile rahat bir şekilde counterlanabiliyor. Çok stun'ı var çünkü Hero'nun. Anlatacağım. Ne diyor like? Sour people always picking the new champ so fast. Diyor ki insanlar yeni şampiyonu nasıl bu kadar hızlı kitleyebiliyor falan diyor. Çocuk tilt olmuş. Yeni Hero'yu oynayamadığı için. Oha, dördüncü oyuna girdim diyor. Yine alamadım. What the fuck? Bu benim sorunum değil dostum. Ben de videodayım. Arkadaşlar 2-3 maç attım Lissandra'yla. Oha, sıralamaya girmişiz oğlum direkt. Ya kazandım o maçları da. Elo da yüksekte. Muhtemelen o yüzden direkt sıralamaya soktu MMR'dan. Şimdi şöyle arkadaşlar. Oha oğlum, direkt 2-3 maçta gerçi kimse oynayamamıştır ki. Normal olarak. Şimdi bir de kimse bilmiyor Hero'yu. Arkadaşlar Hero harbiden felaket. 2 maç attım. Ya videoluk değildi tam maçlar. Daha böyle video için daha kaliteli bir maç arıyorum. Umarım bu maç o maç olur. Acelemiz yok. Videoyu yetiştireceğim bugün. Saat 6'ya kadar. Hadi bakalım bu maç. Karşımızda Lissandra var. Hem daha iyi olacak Lissandra olması karşımda. Hero'nun farkını size göstermek istiyorum. Aynı Hero'ya karşı oynayarak. Mastery ve Sion. Şimdi arkadaşlar Hero'muz tanklara karşı biraz zayıf. Bakalım nasıl olacak. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Lissandra'nın bak orada bir uyarı veriyor. O uyarı şey. Ultisi donmuş mezar. Ultiyi arkadaşlar oto bastığınızda kendinize atıyor. Ve can yeniliyorsunuz. Karşı rakip takıma da hasar veriyor. O alanda kalırsa karşı rakip. Kendine atarsanız kendinizi hedef alınamaz hale getiriyorsunuz. Aynı zamanda canınız doluyor. Bayağı iyi ama rakibe daha az hasar veriyorsunuz. Rakibe atarsanız rakibi stunlayıp çok hasar veriyorsunuz. Hero'nun pasifinden bahsedelim arkadaşlar. Hero'nun pasifi Lissandra yakınında katledilen şampiyonlar. Yani kendisi de kesse olur, asist de alsa olur ya da takım arkadaşı da kesse olur. Donmuş köleye dönüştürüyor, tamam mı? Donmuş köle derken şunu bir kessem öldü o. Yat oğlum aşağı.
Lissandra vs Lissandra'da ilk kanı alıyoruz arkadaşlar burada. Bu kadar basit aslında bu hero. Hero'nun kombosu falan değişebiliyor. Anlatacağım. Şurayı bir pushlayalım. Hero'nun pasifinden bahsediyordum. O sırada kill aldık. Şunu bir buradan bir kaçalım E ile. Şimdi E'sinden de bahsedeceğim. E skill'i çok önemli arkadaşlar. Az vuruyor ama en son onu fullüyoruz. Ama inanılmaz mobilite katıyor. Hero'nun front işin de çok işine yarıyor E skill'e. Şimdi arkadaşlar pasifi çok önemli. Pasifi bilmeniz lazım. Ölen rakip şampiyonları köleye çeviriyor, tamam mı? Donmuş köle. Bunlar rakiplerin etrafında dolanıp yavaşlatıyor. Gel oğlum şuna bir W atsan keseceğiz. Yakındaki rakipleri arkadaşlar hem yavaşlatıp hem de büyü hasar veriyor da çok yüksek miktarlarda değil. Şimdi göstereceğim kill. Böyle çoklu kill katletmelerde anlayacaksınız. Pasif çıkıyor zaten böyle donmuş kristale benzer bir rakip takımın ölen hero'sunun donmuş hali çıkıyor. Pasif bu şekilde. Q'su arkadaşlar buzdan bir mızrak fırlatıyor şu şekilde. Eğer hedefi çarparak giderse daha da hızlı gidiyor. Rakibin büyü hasarı almasına yarıyor ve rakibin hareket hızını düşürüyoruz Q'yla. Bak adam kendine ultiyi koydu, geri çıkmak zorunda kaldım. Alan hasarı da verebiliyor. Q fullüyoruz arkadaşlar. En çok vuran skillimiz bu. Lane push için de çok işimize yarayacak. W'da belli bir alana, küçük bir alana sabitleme veriyor. Yani bu stun değil arkadaşlar, yere sabitliyor hedefleri. Minyonları da rakip şampiyonları da. Aha. Beni gör, beni gör. Bak sabitledim onu, orada kaldı. Kaçtık direkt. Q atsa dodge'layacak mesela. Master'a karşı biraz zayıfız arkadaşlar. Master bizi birebir de yakalarsa tekleyemezsem o beni kesiyor. O bir tık sıkıntı. W dediğimiz gibi arkadaşlar büyü hasarı verip rakibi yere sabitliyor. E ise buzul pençe arkadaşlar. E skill'e. Aa, geliyorum oraya. Kes bu lavuğu. Yat lan aşağı. Abi bu kill nasıl bende kalmaz? Kötü oldu bu. Şimdi arkadaşlar E skill'ini attığında bir simge çıkıyor. Üçüncü skill'de. Orayı takip edebiliyorsunuz. O skill'e tekrar bastığınızda oraya ışınlanabiliyorsunuz. Muazzam. Bak şimdi izle.
Ananı satayım. Beni stunladığı için gidemedim. Stun yerseniz gidemezsiniz. Gel gel gel. Kes bunları, kes bunları, kes bunları. Abi bitkinlik yedim. Flash attılar. Bizim takım niye vurmuyor? <laughs> Rakip takıma roam attık. Adamlar gelmiyor. İnanılmaz. Evet. Ben çıkıyorum buradan. Sal burayı. Base koyalım. E skill'imiz bu şekilde arkadaşlar. Stun yerseniz gidemiyorsunuz. Stun yemezseniz istediğiniz yere bak şu şekilde çat. Şu inanılmaz mobil bir çar. Kombosu da zaten bu şekilde. E, W, Q, R gibi düşünebiliriz arkadaşlar komboyu da. En rahat combo bu tekleyebilen. Ultimiz arkadaşlar donmuş mezar. Dediğim gibi kendi üstüne kullandığında, otomatik bastığında kendi üstüne kullanır. Kendi üstüne kullanırsan hem can yenilersin hem rakibe slow ve bak adam kendine attı, gördünüz mü? Canını yeniledi. Gel bakayım, flash'ım geliyor. Ya oğlum aşağı. Bak adama full combo yaptım arkadaşlar. Ultiyi rakibe attım. Tekleyemedim. Adam kendine ulti bastı, kaçtı. Ama peşleyip yakaladık neyse ki. Evet, biraz Lissandra farkını koymuş olduk burada arkadaşlar. Bu pozisyonlarda Lissandra farkını ortaya koymuş olacağız. Listif yazıyordur rakip takım. <laughs> Bu arada kostüm de bayağı başarılı, beğendim. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz kostüm hakkında? Şimdi çat sabiti atamadım orada. Geri çıktım hemen. Ultimi bekleyeceğim. Ultisiz pek oyun yapmaya gerek yok. Bak şu Lux. Gel bakalım buraya Lux kardeş. Yat oğlum aşağı. Bak gördünüz mü pasifi arkadaşlar? Pasif çıktı ve patladı. Orada bir büyü hasarı veriyor ufak miktarlarda. Şu çocuğun flash'ı yok. Gel bakayım şuna. Yakala şunu bakayım. Güzel. Ulti atmaya gerek yoktu buna ama kill alamadım. O kötü oldu. Asistim fazla oluyor arkadaşlar. Bu bir tık sıkıntı bizim için. Şimdi kes bunu, kes bunu, kes bunu. Oğlum Lux'ta kalıyor lan tüm killer. Yat oğlum aşağı. Güzel. Bak ölen hedefin direkt arkadaşlar ruhu kristale dönüşüyor gördüğünüz gibi. Ve rakip takımın etrafında yaşayan rakibin etrafında gezmeye başlıyor. Hem slow atıyor hem de büyü hasarı veriyor ufak miktarlarda. Etkili bir pasifi var Lissandra'nın arkadaşlar. Bu arada Lissandra'nın pasifi değişti. Ufak bir bilgi vereyim size. Ben PC LoL'de oynardım Lissandra'yı. Lissandra'nın pasifi neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Eskiden. Rework 7. Düz vuruşlar yani basic ataklar Hem mana yeniliyordu. Hem de bir pasif bir işe daha yarıyordu. Pasifi değiştirmişler. Daha OP olmuş bu şekilde pasif. Daha hikayetik olmuş yani, hoşuma gitti. Gel bakalım buraya. Bak bu sefer kendime attım ultiyi. Ölmeyecek misin? Hayır. Abi bak flash'ı dönmüş adamın.
Kule saldırı altında.
Full combo yapıyorum, ölmüyor şu an. Bu kadar önde olmama rağmen neden tekleyemiyoruz çözemedim. Bu ilk aldığımız item biraz cooldown azaltmaya yönelik. Bu auto build arkadaşlar, şu an yeni bir build çekeriz Lissandra'ya.
Kule yerle bir oldu.
İyi bir build kasarız. Geri dönüş skorunu hemen aldı rakip. Rakip biz kessek bile adam gelip bizi kesecekti. Ama hasarımın yetmemesi çok ilginç orada. Abi hayır, Teemo'da kaldı o kill'de. Evet, kill almakta bayağı bir zorluk yaşıyoruz şu an arkadaşlar. 4 asistimiz oldu. Bu bir tık sıkıntı.
Bu şampiyona saldır.
Bu bir tık sıkıntı benim için. Geliyorum, o Master Base attı. Ya bu kadar Snowball'dayken, kartopundayken hasarın yetmemesi şu an ilginç geldi bana. Level diff'im var, XP gold diff'im var, item diff'im var falan. İlginç. Bak şuraya bir engage olsak chatim. Adam yine ölmedi. Evet arkadaşlar, tek atamıyoruz şu an. İnanılmaz bir senaryo bu. Ve Hero'nun manası bitmiyor. Bu kadar skill spamlayan bir Hero'nun manası neden bitmez arkadaşlar? Siz söyleyin. İlginç değil mi lan manasının bitmemesi? Vallahi mana bunun bence mana harcamasına nerf gelir arkadaşlar. Skill'lerin manalarını ihtiyaç yani gereken manayı arttırırlar. Ebedi küreyi çektim bakalım arkadaşlar. Şimdi tek atma problemi yaşayacak mıyız? Gel bakalım buraya. Çat. Yat oğlum aşağı. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Kristalle dönüşüyor ruhu. Etrafta yani şöyle toplu 5v5 fightlarda bu pasif inanılmaz güçlü arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hem slow atıyor hem büyü hasarı atıyor, alan hasar. Gayet worth. 6-1-4'e geldi skorum. Sion orada yargı dağıtmaya devam ediyor. Sion'a karşı hasarım biraz zayıf kalabilir. Ben kırılgan hero'lara bile Yat oğlum aşağı. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela 5 kişinin araya girdiğinizde kendinize ulti basmanız daha mantıklı rakibe basmaktansa. Hem rakibe alan hasarı vereceksiniz hem de çat yat oğlum aşağı sen de. Bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes. Abi yat lan aşağı. Of, son bir canım kaldı. Lux'ın hiçbir skill'i tutmadı ya. Öldürtüyordu beni. Evet arkadaşlar, double'ı vurduk burada. Bir Zhonya çekelim. Zhonya bize işimize yarayacakları. Bir de kraliçenin tacı çekelim arkadaşlar. Üçüncü item. Bu auto build fena değil gibi. Bu ilk item arkadaşlar. Oyun önerdiğine göre bu itemi kullanmamızı istiyor gibi oyun ya. Geldim o Master'a. Ölme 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 ölme. Yat lan aşağı Master Yi. Durdurulamıyor diyor. Unstoppable verdi kankalar oyun. Bu arada oyun sesi umarım arkadaşlar düzelir ya artık. Oyun sesinde bir türlü bulamadık doğru ya. Şimdi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bak beni gör, beni gör, beni gör. Ayda çok iyi range korudu. Öldük. Bir anda rakip çok kişi oldu. Bizim MF'e güvenip girdim de MF de vuramadı. Bir de ultim yokken böyle girmememiz lazım arkadaşlar. Böyle pozisyonlara. Adamların arkasından direkt takım arkadaşları çıktı. Bizim takım arkadaşları yok. Eksik. Fightlayamayız bu şekilde. Int yani yaptığımız hareket. Bu hareketlere girmemiz gerekiyor şu anda. Oha, Pantheon oraya bir ulti attı. Lissandra kendine ulti bastı. Ejderi aldılar. Evet, çok kötü oldu burası. Fight'ı uzadık. Bizim Lux'ın skill'ler tutmuyor babacım ya. Ben anlamadım. Bizim Lux bu kadar kill çaldı. Skill tutturamıyor. Şimdi arkadaşlar bu hero meta'ya girer tabii ki. Güçlü bir şampiyon. Yetenek kiti çok güçlü daha doğrusu. Gel bakalım babana. Öl artık. Oha oğlum. Abi Sion'un hasara bak, ne kasmış lan bu. Oha. Damage de yemiyor. Bir de çok vuruyor. <laughs> Gerçi çok öne geçmiş. Teemo'nun tipe bak. Abi Lux'ın tek yememesini bana kimse anlatmasın burada. Nasıl tek yemedi lan Lux benden? Full combo attım chat. Oyun skill kaçırdık mı? Kaçırmadık. Adam full combo'mu yedi. Lux kırılgan şampiyon. Nasıl olabiliyor ya bu? İnanılmaz.
Allah Allah, çok ilginç. Neyse. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Sıkıntı yok. Geliyorum oraya. O Lissandra'yı yakalayalım. O Lissandra'yı ver bana, ver bana. Burada da bir sıkıntı var. Şimdi şuradan bak Lux'a oynasak. Gel gel gel, Lux'ı gör, Lux'ı gör, Lux'ı gör. Oğlum biraz önce tek yemeyen adam şimdi tek yedi arkadaşlar. Biraz önce bug mı oldu acaba? Aa, beni gör, beni gör, beni gör. Takım, takım. Abi Lux yine skill kaçırdı. Lux mi? Barona vuruyor orada. Benden kaçıyor oğlum takım. Adam ilk bana focus attığı için kazandı burayı. Quadra attı. Zhonya'm olmasına rağmen öldüm. Master Yi bu oyunu taşır arkadaşlar. Sion'la Master bu oyunu taşır. Bu oyun biraz sıkıntı. Karşı Lissandra 0-6 oynuyor bak. Ama şimdi arkadaşlar benim Hero Sion'a karşı... Oğlum ne yaptı lan o? Benim Hero Sion'a... Bizim takım çok kötü. Bot attı bana herhalde. Oyun kazandığım için. Benim Sion arkadaşlar çok kötü. Benim Sion'a karşı bizim hero kötü. Dayanıklı hero'lara karşı zayıf. Kırılgan hero'lara tek atmamız lazım. Bizim olayımız bu. Gel bakalım buraya. Çat. Yat oğlum aşağı. Ultiye gerek yok. Direkt WQ yaptım. W tutturamazsanız sıçtınız arkadaşlar. Bu hero'da öyle bir sıkıntı var. Bu arada şu anti-heal çekmek gerekecek gibi. Aha sattı lan bu. Gel lan buraya. Oha beni de kesiyordu. Oğlum shutdown'ı da Pantheon aldı. Adama full combo yaptım. Arkadaşlar bu hero'da bug olabilir gibi hissetmeye başladım. Bazen tek attığım hero'ya bazen tek atamıyorsam bir bug vardır. 2-3 oyun attım, bunu fark ettim yemin ederim. Hero'da bug olabilir gibi. Umarım çok hissedilmez. Adamlar baronu aldı. T-Rex'le geliyor. O baronu biz alaydık keşke. Bu oyunu kaybettik gibi ya. Bir inhibitör verdik. Tanklara karşı zayıf arkadaşlar gördüğüm kadarıyla hero. Onun dışında böyle suikastçilere karşı da zorlanabilir. Güzel. Kışkırt diyemeyeyim diye attım da gerek kalmadı. Şimdi burada arkadaşlar iyi koridor tutar. Wave push'u da fena değil. Manası da gitmiyor hero'nun. Hasarı gayet worth bir hasarı var. Diğer midlere göre çok iyi hatta. Meta'ya kesinlikle girecektir. Hatta her oyun şu an banlanıyor. Oynamanız da zor. Geliyorum Master'a. Master'a geliyorum. Master'a geliyorum. Kaçmayın, kaçmayın.
Abi öldü. Master oyunu yok etti ya. Ne kadar güçlü. Bak kendime koydum ultiyi, adam flash'la kaçtı. Ignite attım. Öldü o da. Şurada kim var? Gel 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 gel. Oha, damage yemedi. Bu ne oğlum? Abi Malmortius pasifi ne kadar broken lan böyle. Arkadaşlar damage yemedi. Oha. Bu hero'yu counterlamak çok kolay arkadaşlar. Bak bir Malmortius çekiyorsun. Bir QSS alıyorsun. Bu hero damage atamadı. Gördünüz mü? Zeri'ye vuramadım. Sırf Malmortius'i olduğu için adama hasar koyamadım moruk. Bu kadar öndeyken. Evet. Arkadaşlar oyunda counter olayı var. Bak itemle counterlıyorsun. Hero'yla. Master'a karşı bir şey yapamıyorum. Stunlıyorum. Adam birebir de her türlü keser beni QSS basıp ultime. Tankı kesemeyebilir bu hero. Büyü nüfuzu itemlerini kaldırdılar ya. Büyü nüfuzu çekemiyorsun. Şimdi büyü nüfuzu her AP iteminde ufak miktarlarda var. Bunları biriktiriyorsun. Bilmiyorum, garip ya. Büyücüler zayıf, weak. Gel lan buraya, yat oğlum aşağı. Bak şimdi tek yedi mesela. Ejderi çaldım. Öldürtme beni. Abi beni öldürtme işte. Neyse ejderi aldık. Ejderi almak için ölmem worth mü? Değil gibi ya. Ya 2v1 girdik oraya. Ultiyi kendime atsam daha iyiymiş orada. Ama rakibe hasar vermiyor işte ulti çok. Slow atıyor. Hasarı çok zayıf. Şimdi Lissandra oyun kazanacak. He, inanılmaz. İkinci inhibitörü verdik. Tutamıyorlar arkadaşlar. Şu an Sion'la Master Yi'yi tutamıyor takım. This is incredible. İlk maçımı kaybedeceğim galiba Lissandra ile arkadaşlar. 15 killim var bu maçı. Ya Master bir satsa aslında. Bir toplu fight atabilsek, adamlar toplu fight atmıyor oğlum. Normal game'de orospu çocukları kuleye oynuyor. Böyle bir şey yok babacım ya. <laughs> Adamlar ranked seri maçı gibi oynuyor. Şuna bakın chat. Oha oğlum, 3. inhibi de aldı çocuk. Bu adam. Oha. Teemo'da kaldı kill. 3 tane inhibitör verdik chatim. Ne dediniz o işe? Master Yi sıkıntı arkadaşlar. Kesebilir miyim?
Yat oğlum aşağı. <laughs> Güzel oynadık. Ananı satayım. Master Yi'yi kesmem worth oldu da. Lux'ın bak itemlere bakayım. 6-11. Oğlum ölmem diye düşündüm ya. Arkadaşlar 6-11 oynuyor çocuk. Bizi snipe'lıyor. This is incredible. 30 saniye ölüm sürem var şu anda. Kaç vurmuş ultisi? 778 anan. Oha oğlum çok değil mi lan bu? 800. Yarı candan tek yedim chat. Ben ölmem diye basmadım amına koyayım. Ulti multi. Evet, bir inhibitor daha aldı. Çocuk ranked seri maçı gibi. Sadece oyunu bitirmeye oynuyorlar arkadaşlar. Kaybettik oyunu gibi. Geliyorum lan oraya. Master da geliyor. Şurayı pushlamam lazım acilen. Minyonlar. Orada bir fight çıktı. Koşalım oraya da. Master tek tek kesiyor orayı. Bir tane daha vur ona. Hadi oğlum. Güzel. Al Neşe abi. Neşe hemen alalım. Şu T-Rex'e binmemiz lazım chat. T-Rex bizim olmalı. T-Rex'e binme olayı biraz saçma. Hemen base atıyorum. T-Rex gel bakalım buraya. Bak ben şu an benim binmem lazım bu T-Rex'e. E hadi. Abi nasıl? Ormancıya öncelik verdi. Şaka mı lan bu? Smite olana mı öncelik veriyor? Oğlum ilk ben gittim bak T-Rex'in yanına. Nasıl ya? Çok saçma yapmışlar ama bak bunu. Ben bu tür şeylere benim canım sıkılır moruk. Çok saçma <laughs> değil mi arkadaşlar? İlk ben gittim oraya. Önceliği Smite'a verdi. Bir de ben önde duruyorum. Vallahi saçmalık. T-Rex kullansak iyi olacaktı. T-Rex kullanmak çok zor arkadaşlar. Bir kere deneyebildim. Ananı satayım. Beni gör, beni gör, beni gör. Takım, takım. Where is my team? Abi Sion tam Elodog ya. Adam normal game'de yaptığı hareketlere bakın Sion'un. Bizim T-Rex'i yatırdılar. Girsem oraya ultim yok. Flash attı. Onu tutabiliyor mu lan o? Neyse tutuyor. Base'i bozdum. Gel gel gel, midden bitirelim oyunu lan. İki kişi yaşıyor. Gel bakayım buraya. Yetişemedim ona. Yat oğlum aşağı. Lissandra diff mi arkadaşlar?
Evet abi, bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu. Ondan satayım, minyonu ulti attı. Ve oyunun sonuna geliyoruz. Oha oğlum, bu oyunu luzlamıştık lan normalde. 3 inhib'ten oyun kazandık arkadaşlar şu an. Çok şaşkınlık içerisindeyim. Evet, Hero'ya şampiyon puanı kazanabiliriz. Harbiden sıralamaya soktuk oğlum. Video çekeceğim diye sıralamaya girdi Hero. 17-7-10 sağlam bir skor. MVP bizde. En yüksek hasar da bizde. Evet arkadaşlar, Hero bu şekilde. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.